D C Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. Hoş geldiniz. Çarımız beş saattir pazarda. İtemlerimizin yarısı gitmiş, yarısı kalmış arkadaşlar. Satılmayan itemlerimizi bankamıza atalım, farmımıza başlayalım. Bundan sonra günlük altı saat farm yapacağız arkadaşlar. Normalde on saatlik farmımız olurdu. on saatten altı saate düşürdüm. Bedenen ve zihnen gerçekten yorulduğumu hissettim arkadaşlar. Hem kendi işimizi yapıyoruz, hem YouTube yapıyoruz, hem gelip burada farm yapıyoruz. Neredeyse artık beynimiz patlayacak. Birazcık istirahat edelim. Günlük ücretsiz çarkımızı çevirdik. Buradan da pot geldi. Bakalım bir ay boyunca bunu çevireceğiz. Premium almayı başarabilecek miyiz? Şimdi gidelim farmımıza başlayalım. altı saat boyunca farm yapacağız. Bakalım neler düşürebileceğiz. Evilleri. E M C'ye geçtik. Farmımıza başlamadan önce biraz mana potu alacağız. Hazır vergiler düşürmüş arkadaşlar. Şöyle beş bin dört yüzden alalım. elli melik item satmıştık. Bayağı bir mana potu alacağız. Hazır ucuzken alalım. Nasılsa kullanacağız bunları. Şimdi bunları çekelim. Bankamıza, V I P K'mize dolduralım. Buradan atalım. Burada bizim malzemelerimiz varmış. Şunları da alalım. Burayı boşaltalım. Belki çöp slotunda farm yaparız. Devam. Estant'a geçtik. Yeteri kadar mana potlarını aldım arkadaşlar. Farmımıza çöp slotundan başlıyoruz. yirmi dakikalık bir farmımız olacak. S ikide C Z'miz açılacak. yirmi dakikamız var. Şöyle flashlarımızı basalım. Tam yirmi dakika sonra farmımız bitecek. C Z'miz açılacak. Oraya gideceğiz. yirmi dakikada çantamızı, V I P K'mizi doldururuz burada. Bir iki M'lik kazanç bırakır bize. Devam. Farmımızın sonuna geldik. Şöyle C Z'mizin açılmasına dakikalar kaldı. Düşürdüğümüz çöplerimizin hepsini satalım. Tam yirmi beş dakikalık çöp slotunda farmımız oldu. V I P K'mizi tam dolduramadık arkadaşlar. Yine güzel kastık. C Z'ye geçtik. Üçlü evillerden farmımıza devam ediyoruz. Değerli, kıymetli bir item düşürdük. X P Iron Impact on M'lik bir değeri var arkadaşlar. Güzel oldu. Bu videomuzda Draki farmı yapmayacağız arkadaşlar. Onun yerine üç saat Evil farmı yapacağız. Evil'lere biraz daha şans vermek istiyorum. Zaten adam akıllı doğru düzgün slot da yok. Avuhlar var. Avuhlar da ittifakın elinde. Şu Evil'i şimdi birlikte keselim. Görev şeridiyle nasıl kesiyoruz arkadaşlar görün. O kadar da zorlanmıyoruz. Bu çarımıza bir mitri set aldığımızda, iki tane joç yaptığımızda makina gibi olacak. Takır tukur hepsini keseriz. Güzel. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. Weapon Breaker'ımız geldi. Değersiz bir item. iki M'lik deri var arkadaşlar. Yine iyidir. Potlarımızı kurtarır. Bize X P itemler lazım. X P Mirage Raptor gibi.
Bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü drop'umuz da geldi. Busumuz. Burada takılıyoruz arkadaşlar. S ikimiz yeni açıldığı için gelen giden yok. Takılıyoruz. Bus'tan önce bir tane de M S aldık. En son onunla da şansımızı deneyeceğiz. Burada farmımıza devam edelim. Bir iki saat daha kafamız rahat, kimse gelmez. Bir tane daha drop düşürdük. Elemental Scroll'umuz geldi. Yine değersiz bir item. Olsun arkadaşlar, fazla bir zaman geçmedi. Bus'tan sonra bir üç dört tane evil kestik. Elemental Scroll'umuz geldi. Devam. Bunu da keselim. C Z'miz yavaştan doldu arkadaşlar. Karuslar gelmeye başladı. Ben de biraz ara verdim. Üstümüzde bir tane M S vardı. M S'mize girdik. Ondan bir şey düşüremedik. Bir tane Weapon Breaker düşürmüştük evillerden. Şimdi bunu artı altıya kadar basıp kardan kar etmeye çalışacağız. iki M'lik bir karımız var. Artı altı yapmayı başarabilirsek sekiz bin iki yüzden satılıyor. yedi buçuk M'lik bir karımız oluyor. Kardan kar. Yakarsak da kardan zarar oluyor. Harcadığımız scroll'lar zararımız oluyor. Şöyle beşe bastık. Güzel. beş yaptık. Bir kere daha başarılı bir şekilde başarsak, basarsak yedi buçuk M'lik kazancımız olacak. Güzel. Artı altı yaptık. Daha yediye basmayacağız. Güzel kazancımız var. Akşam F T'sine girmeyi başaramadık arkadaşlar. Biraz istirahat ettik. Şöyle J R vaktimiz geldi. J R kaydımızı yaptık. Boş beklemek için dokuz dakikalık bir farmımız olacak. Çalışan demir pas tutmaz. Devam. J R'mize girdik. iki tane Priest'ımız var. iki tane Warrior'umuz var. Gerisi okçu arkadaşlar. Mage'imiz yok. En azından bir tane mage olsaydı şansımız artardı arkadaşlar. Şimdi bossları kestiğimizde koşarak gideceğiz. O biraz kötü. Boşuna zaman harcayacağız. Biz yine de elimizden geleni yapalım. Belki P K'da kazanırız. Bosslarımızı kestik. Deva'ya kadar geldik. Karuslar bizden önce gelmiş. Şöyle bir wolf atıp bir tane vuracağım arkadaşlar. Bakalım demeç yiyecekler mi? Güzel. Demeç yediler. Devamız yaşıyor. Devamız da göründü. Benim master'ım yandı. Hepsi birden bana saldırdı. Bizim Priest'ımız güzel bir zamanda heal attı arkadaşlar. Şöyle biraz taşların arkasına gidip full minöre abanıyorum. bir sıfır kaybediyoruz arkadaşlar. O kadar bütün ilgiyi üzerimize çektik. Buna rağmen iki sıfır oldu. Ben ölmüyorum ama bizim takımdakiler ölüyor. Şöyle şuna bir kör atalım. Warrior bizim peşimize düştü yine. Gözü kör olsun. Körümüzü attık. Priest'ın manasını çekeceğim. Yine bana oynuyorlar. üç sıfır oldu. Ben ölmem arkadaşlar. Kaçarım. dört sıfır oldu. J R'miz bitti. Kaybettik. En son Black Gem'imizi de aldık. Şöyle çantamızı açalım. iki tane Black Gem, bir tane de Green Gem'imiz var. üç M'lik kazancımız oldu. Bossların gelmesine on beş dakika var. Biraz avuç keseceğim.
Avuçlara geçtik. Buradan şardımızı aldık. bir buçuk melik değeri var. dört dakika olmuş arkadaşlar. dört dakika içinde şardımızı aldık. Bosslar atılana kadar iki tane boost düşürürsek, hatta bir tane boost düşürürsek J R'mizi kazanmışız gibi olur. Aynı kazancı bize bırakıyor. Bu avucumuzu da birlikte keselim. Bir tane boost arkadaşlar. on beş dakikamız var. Bosslar atılmadan boost'umuzu almamız lazım. Devam. Bosslarımız atıldı. Arkadaşla birlikte burada sanmaya giriştik. Sanmayı devirdik. Tek başımıza kutu almayı başardık. Ancak şart düştü arkadaşlar. bir buçuk melik gelirimiz oldu. Bundan Raptor da düşüyor. Biz daha önce Raptor da almıştık. Biraz daha boss arayalım. Öte yana bakın. Bosslardan bir şey düşüremedik. Draki kaydımı yaptım. Onu da şimdi iptal edeceğim arkadaşlar. Draki'ye girmeyeceğim. Bize sıraya alıyor. üç tane gemimiz var. J R gemlerimiz. Bir tane buz atarsa kurtarır arkadaşlar. Son gemimizi kıralım. Buradan zarar ettik. Gemlerden iki tane shell düşürmüştük. Son olarak bunları kıralım. Belki deko alırız. Bir şey alamadık. Devam. Üçlü evillerden farmımıza devam ediyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. Rose hazinelerinin en değerli, en kıymetli itemi göğüslüğümüz geldi. En çok para eden item bu arkadaşlar. Ondan önce de bir yarım saat auflarda farm yapma imkanımız oldu. İki tane çitin, bir tane cleaver alabildik. Evillerden devam. Auflara keseciler geldi. Takılalım burada. Bir tane daha drop düşürdük. Rose kafalımız geldi. Bundan önce tamire gittim arkadaşlar. Bir saattir custom slot. Arkadaşa selamun aleyküm slotla ben vardım, müsaade eder misin dedim. Saçma sapan şeyler yazdı. Bakalım en son ne yazmış. Tüm slotları ben döneceğim diyor. Arkadaşım da gelecek diyor. Ben insanca yazdım. Selam da verdim kardeşim dolu diye. Enteresan enteresan arkadaşlar. Sanki bizde adam yok. Üç levellerde kasmaya devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha drop düşürdük. İkinci busumuz. Bir tane daha drop düşürdük. Warrior Chitin Shell göğüslüğümüz geldi. Yine değersiz bir item. Biraz daha takılıp bitireceğiz. Yavaştan farmımızın sonuna geliyoruz. Çok fazla baskın oluyor bir de arkadaşlar. Tonumuzu çektik. En son X P'de yattık. Birkaç tane arkadaş durmadan slota geliyorlar arkadaşlar. İki defa X P yattık. Bir yirmi kere falan geldiler. Farmımızı bitireceğiz. altı saatlik farmımız oldu. Aldığımız droplar bunlar. Weapon Breaker'ımız artı altı. Şöyle arkadaşa da yazayım. Ben gidiyorum diye. Şimdi gidelim pazarımızı kuralım. Farmımızı bitireceğiz.
Maradona geçtik. Düşürdüğümüz değerli kıymetli itemlerimizin fiyatına bakıyoruz. Pazar S C'miz bitti arkadaşlar. X P Ronin pack'imizi dokuz bin üç yüzden satıyor arkadaş. Biz de dokuz binden satarız. altı saatlik bir farmımız oldu. Bu videomuzda dört çardaki farmı yapmadık arkadaşlar. Onun yerine evillerde üç saatlik farmımız oldu. Toplamda altı saatlik bir farmımız oldu. J R'si ile, A O C'u ile, her yeriyle. Kazancımız iyi arkadaşlar. O kadar da kötü değil. Weapon Breaker'ımız artı altı. Şimdi pazarımızı kuracağız. İtemlerimizi satalım. Akşam tekrardan geliriz, bir video çekeriz. Bundan sonra her gün böyle altı saat ufak ufak takılırız. Bir sonraki videomuzda da bekleriz diyelim, bitirelim.